Uzak Şehir'in Alya'sı Sinem Ünsal aslında kimdir? 1993 yılında İzmir'de doğmuştur. Azeri kökenli bir baba ile Çerkes kökenli bir annenin ikinci çocuğudur. Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi Karşılaştırmalı Edebiyat bölümünden mezun olmuştur. 2017 yılından itibaren oyunculuk ve tiyatro ile ilgilenmeye başlamıştır. Aynı yıl Fox'ta yayımlanan Çoban Yıldızı adlı dizide Güneş karakterini, 2017 ile 2018 yılları arasında Kanal D'de yayımlanan Siyah Beyaz Aşk adlı dizide ise Gülsüm Aslan karakterini canlandırmıştır. 2018 ile 2019 yılları arasında TV8'de yayımlanan Kızım adlı dizide Sevgi Günay karakterini canlandırmıştır. 2019 ile 2021 yılları arasında yayımlanan Mucize Doktor adlı dizide canlandırdığı Nazlı karakteriyle hafızalara kazınmıştır. 2021 yılında Elbet Bir Gün, 2022 yılında ise Gizli Saklı dizisinde rol almıştır. Şu anda ise Uzak Şehir dizisinde Alya Albora karakterini canlandırmaktadır.